Şimdi burada önemli bir detay var. Bazılarınız programı ilk açtığınızda grafikte E ve Ç gibi hatalı tekstlerle karşılaşabilirsiniz. Bunun önüne geçmek için masa üstünüze gelen ideale sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Burada dosya konumunu açtıktan sonra Fonts klasörünü buluyorsunuz. Bu aynı zamanda ideali kurduğunuz yere gidiyor sizin. Fonts'a giriyorsunuz. Burada tüm dosyaları seçtikten sonra isterseniz böyle seçebilirsiniz. İsterseniz Ctrl A'ya basabilirsiniz. Sağ tıklayıp yükle diyorsunuz. Bu bilgisayarınıza, Windows'a bu eksik olan yazı tiplerini ekliyor. Bunları da ideal kullandığı için ufak tefek hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. Bunu hemen programa geçmeden önce göstermek istedim. Evet, programlamaya geçmeden önceki son dersimiz. Bu derste de idealgo programının genel olarak özelliklerini, neleri yapıp neleri yapamadığını biraz da genel kabataslak programı tanıyacağız. Öncelikle benim başlarda aradığım fakat sonradan bulduğum bir özellik, hemen onu göstereceğim. Ideal programı şu şekilde tam ekrana geçip tekrardan tam ekrandan çıkabiliyorsunuz. Bunda bir problem yok fakat programı bir pencere halinde hareket ettirmek için hemen ideal yazan kısmın logonun solundaki şu mouse'u buraya getirdiğinizde programı buradan hareket ettirebildiğinizi göreceksiniz. Ben bu özelliği başlarda arayıp bulamamıştım. Şimdi o yüzden en başta söylüyorum. Burada ideal sekmesine tıkladığınızda genel olarak portföyünüzü, bunu sonradan buraları daha detaylı göstereceğim. Buraya bir hesap ekleyeceğiz. Hesabınızdaki portföyünüzü, işlemlerinizi, robotları vesaire buradan yönetiyor olacağız. Biraz aşağıda endeksleri, fiyat, yani buradan genel olarak biraz kurcalayarak bakabilirsiniz. Bizim hani işimize çok yarayacak bir şey burada yok. Buralardan normal fiyat penceresi, tanımlar vesaire bu gibi şeyleri buradan görebilirsiniz. Yine buralarla da çok bir işimiz yok. Ben genel kapataslak biraz göstermeye çalışıyorum. Burada en çok kullanacağımız sekme grafik olacak. Grafiğe tıkladığımızda bu şekilde bize bir grafik ekranı açılacak. Bunlardan istediğimiz kadar açabiliriz. Yani istediğimiz kadar derken ekrana sığacak kadar açabiliriz. Ve buradan birden fazla hisseyi takip edebiliriz. Örneğin farklı hisse açalım buralara. Gördüğünüz gibi bu şekilde farklı hisseler açabiliriz. Sonra bunları buraya tıklayıp kapatabiliriz. Ben şimdi bunun üzerinden örnekler göstereceğim. Öncelikle bu sağ aşağıdaki şeylerden başlayalım. Artı genel olarak fiyata yaklaştırır. Yani hisseye yaklaştırır. Mesela burada Eylül ayını ve Ağustos ayını görüyoruz. Eksi de geriye doğru gitmenizi, zoom'u geriye çekmenizi sağlar. Gördüğünüz gibi 1996'ya kadar gidiyor.
Onun bir sağındaki yuvarlak buton bu sayfayı, verileri tekrar çekmenize, bu sayfayı yenilemenize olanak sağlar. Buradaki artı ve eksi dikey yönde bunları açar veya sıkıştırır. Bu da kullanışlı. Şimdi sol üste geçiyorum. Buradaki orijinal dediği bu hisse senedinin dolar karşısındaki, euro karşısındaki vesaire değerleri. Biz bunu orijinal olarak kullanacağız. Çünkü TL karşılığını görmek istiyoruz. Buradaki I sekmesine tıkladığımızda buraya bir indikatör ekleyebiliriz. Fakat bu sadece bizim bunu grafikte görmemizi sağlayacak. Kodlama ile ilgili bir alakası yok. Örneğin bir moving average ekleyelim. Bu şekilde hareketli ortalamamız eklenmiş oldu mavi renkle. Veya bir parabolik SAR ekleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde indikatörleri ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Yanındaki T'ye bastığınız zaman buradan isterseniz bu trend çizmenizi sağlar. Şöyle göstereyim. Mesela şöyle bir trend çizip kendiniz yorumlamak istediniz. Veya aynı şekilde şu şekilde bir grafik çizmek istediniz. Dediğim gibi bunların kodlama ile ilgili hiçbir alakası yok. Sadece görsel olarak kendinizin yorumlamanıza ve bunun üzerinden belki bir çıkarım yapmanızı sağlayacak şeyler. Biraz daha borsa ile ilgili şeyler. Bunun hemen solunda burada gün yazan yere tıklarsanız bu hisse senedini şu an günlük olarak görüyoruz. Haftaya tıklarsanız haftalık olarak göreceksiniz. Bunu bir dakikalığa çekerseniz gördüğünüz gibi bir dakikalık değerlerini göreceksiniz. Ya bu bizim periyodumuz, çalışma periyodumuzu bunlarla görüp bunlarla yorumlayacağız ve test edeceğiz. O yüzden bu önemli. Genelde 60 dakikalık, 10 dakikalık veya işte 15 dakikalık kullanacağız. Bunlar kullanacağımız hisse senedine veya piyasanın durumuna göre veyahut da hangi indikatörleri kullandığımız yönünde değişiklik gösterebilir. Burada S yazan kısım, buna tıkladığımızda burada en çok kullanacağımız sekme sistem tanımları olacak. Sistem tanımları kodları yazacağımız ve buradan kodları düzenleyeceğimiz en çok kullanacağımız sekme olacak. Burayı bir sonraki dersimizde artık kodlamayı kullanmaya başlayacağımız zaman daha detaylı göreceğiz. Fakat buradan programın kendi hali hazırda olan sistem tanımlamalarını bu şekilde görebilirsiniz. Örneğin bunu açtığım zaman buradaki momentum çizgilerini görebilirim. Burada ekstra şunu gösterebilirim. Şu an bizim grafiğimiz bu şekilde bar şeklinde. Buna tıklarsam muma çeviririm. Bu şekilde normal grafik olur. Bizim kullanacağımız yine burada mum şeklini kullanacağız. Evet, kısaca kullanacağımız sekmeler ve ilk başta bize lazım olan bilgiler bu kadar. Bir sonraki derste artık kodlamaya başlayacağız ve ilk robotumuzun ilk özelliklerini oluşturmaya başlayacağız. Eğer buradan farklı bir hisseye geçmek isterseniz yine bu Ereğli'nin üzerine tıklayıp bu şekilde bastığınızda farklı bir hisseye geçmiş olduğunuzu göreceksiniz. Evet, bu dersten bu kadar. Bir sonraki derste kodlamada görüşmek üzere.